Evet takipçilerim, şimdi size iki tane sandalye sileceğim. Bildiğiniz gibi böyle bir makine aldım. Kendi paramla, yani şey yok, reklam değil. Buraya kirli su birikiyormuş. Buraya da temiz su. Ben temiz suyunu koydum. Kapağını kapattım. Deterjansız siliniyormuş ama bir arkadaşım bana şöyle bir şey önerdi. Arap sabunlu bir su yapın dedi. Siz üstünden bir kat silin. Sonra da makineyle temizleyin. Ben ikisini de deneyeceğim. Bakalım hangisi güzel sonuç veriyor. Yıkarken burayı sık basılı tutacağım, su versin diye. İyice bastırıp vakum yapmanız lazım, yoksa çekmiyor. Bilginiz olsun. Bu normal bir sandalyeden çıkan. Bu sandalyeyi de Arap sabunlu su yaptım. Ama çok deterjan koymadım. Çünkü makineye deterjan koymamak lazımmış. Böyle silip yıkayıp çekeceğim. Bakalım onun nasıl kiri çıkacak.
Şimdi ıslatarak çekiyorum. Hem yıka hem ıslat. Hayır. Bakalım bundan nasıl kir çıkacak. Makine güzel ama hortumu o kadar kısa ki çok zorluyor bizi. Ve bence yazın daha çok yapmak gerekiyor. Güneşte kurutmak için ne kadar olursa olsun hafif bir ıslaklık bırakıyor. Bu da size küçük bir bilgi olsun. Bu arada bu halı yıkama makinesi değil ama halımda şöyle bir leke oluşmuş. Çıkarmayı deneyeceğim. Bakalım bu makine çıkaracak mı? Ama ben tabii önce yine bir Arap sabunlu bezle bir ıslatmak istiyorum. Bu da deterjanlı yapıp sildiğim su. Evet sevgili takipçilerim, 8 tane sandalyemi yıkadım. Beni takip eden takipçilerimden şunu sormak istiyorum. Sizin de bileğiniz ağrıdı mı? Benim bileklerim koptu, bu bir. İkincisi de bu suyu 40 derece ısıtıyor dedi ama soğuk suyla sildi. Size de söyleyeyim, bilgi vereyim ve bilen varsa eğer suyu nasıl ısınıyor diye bana da söylerseniz çok sevinirim. Ama genelde temiz. Temiz yapıyor. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni tuşuna basarsanız, nereden takip ederseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim.